Era S M bir, kapaklı, kokusuz, dumansız, yıkanabilir elektrikli ızgara. Duman yok, koku yok. Era var. Isıya dayanıklı yanmaz bakalit ayaklar ve tutmalıklar, temizleme sırasında ayrılabilir ve bulaşık makinesinde de yıkanabilir alüminyum alt üst kapaklar, üst kapakta çıkarılabilir ısıtıcısıyla Era ızgara tam da bugün ne pişirsem diye düşünenlere göre. Zamandan tasarruf ederek az enerji sarfiyatıyla on beş yirmi dakikada tam lezzetinde balık, sebze ve sevdiğiniz etleri kolayca ve mükemmel bir şekilde pişirip yiyebilirsiniz. Sucuğu, tavuğu, köfteyi, mantarı, domates ve biberi, hele de çöp şişleri unutmamak lazım. Kapalı pişirme yöntemiyle yiyeceklerin kendi tatlarıyla pişmesini sağlar ve kokunun dışarı çıkmasına engel olur. Isıyı bütün yüzeye eşit olarak dağıtır, ısı kaybı olmaz. Era'yla dört mevsim mangalın keyfine varın. Ailenize sağlıklı bir yaşam getirin.